Selamünaleyküm. Bak yine içim kıpır kıpır oldu. Şu bayrağı görür görmez ya. Nasıl ama? Evet, Türkiye'ye giriyorum. Hollanda servisi şu an ülke olarak bitmiş oluyor. Selamünaleyküm. Günaydın. Gece Türkiye'ye giriş yaptım. Yüküm çikolata olduğu için doktorluk dediler. Doktor alanına geçtim. 1-2 saat uyuduktan sonra işimi bitirdim. Şimdi tekrar çıkışa geçeceğim. Doktorluk alanından beraber çıkalım. Bismillahirrahmanirrahim. Daracık bir yer arkadaş. Burası, şu demirler çok vuran oluyor. Allah korusun. Evet. Kurtardık. Çıkalım. Burası doktorluk yeri. Bak arkadaş öyle bir yere koymuş ki arabayı. Köşeye. Sağ tarafta canlı hayvanları getirenler falan hayvanların kontrolünü yapıyorlar. Burada hayvanı indiriyorlar, kontrolünü yapıyorlar.
Kapıkule sınır kapısı bura. Doktorluk olan yükler buraya giriyor. Burada gerekirse açılıyor, numune alınıyor, onlara bakılıyor, yüke bakılıyor falan. Ama benim yüküm Türkiye'ye boşaltmalı değil. Türkiye'ye de gelmiyor. Benim yüküm nereye gidiyor? Azerbaycan. Azerbaycan olduğu için transit geçecek. Bu yüzden açmadılar. Evrak kontrolünü yaptılar doktorlar. Ondan sonra yürü dediler. İşimi bitirdim. Şimdi de nasipse çıkışa doğru gidiyorum. Zaten son çıkış yerini bitirdikten sonra, yani buradaki çıkış kontrolünü bitiriyoruz. Bir sıkıntı varsa bizi buradan geri çevirebilir. Eğer bir sıkıntı yoksa 37 nolu peron bize işareti verdiği anda evrak ya da başka bir şeyle işimiz kalmamış oluyor. Evet, işimiz bitmiş. İşimiz bitmiş komple. Aha da girdik. Kamera parlıyor yine. Bu neyin nesidir anlamadım yine. Kendi kendine. Evet, Türkiye'ye giriş yaptık. Biz buradan giriyoruz. Hemen yan taraftan da küçük araçlar giriş yapıyor. Bak dayım ne güzel dolabı açmış, kahvaltı yapıyor. <laughs> Daha ben de kahvaltı yapmadım. Biraz sonra nasip olursa kahvaltımızı yaparız. Türkiye'ye nasıl giriyorduk? Onu da bir sizinle paylaşayım istedim. Tescili göstermedik. Onu da bir gün gösteririz inşallah ya. Şimdi çıkış için de girdiğimiz park hemen şu sol tarafımız zaten. Ülkeden çıkmak istediğimiz zaman bakın orada Ekol'ün Barsa'nın arabası giriyor şimdi. Hemen sol tarafımız. GTI Parkı burası. GTI'ye giriş parkı.
Bugün şansımız varsa garaja gidip dorsemiz de varsa bir dorse alıp tekrar geri çıkışa geçeriz. Yani Avrupa için. Yoksa şansımız yoksa ya da hazır bir dorse yoksa boş dorse alıp yüklemeye gideriz. Belki bekleyebiliriz. Bilemiyorum artık nasıl olacak. Şimdi Macaristan'dan biz mazot alırız. Türkiye'ye girene kadar. Can Petrol var hemen şurada. Şirketin anlaşmalı olduğu bir yer. Oraya gidip oradan da mazot alacağım. Şirkete yetecek kadar. Ama önce şurada ATM'ye uğramam lazım. Can'a kadar götüreceğim seni. Ama küçük bir ara istiyorum senden. Ayrılma, hemen geliyorum. İşimizi hallettik. Hadi gidelim. Evet, senden ne var ne yok? Nasılsın? Keyifler yerindedir inşallah. Bizim her zamanki gibi. Garip ne yapsın? Ya. Garip yol gidiyor. <laughs> Çok şükür ayağımızı bastık memlekete geri. Bu işte en çok heyecanlandığım şey, gidiyorsun. Gitmek önemli değil. Onca yol tepiyorsun. O gümrüğün içinden çıkıp da yani vatan toprağına ayak basıyorsun ya. Beni en çok heyecanlandıran şey o.
Yani Almanya'ya gitmişsin, Fransa'ya gitmişsin, Hollanda, Belçika, yani Avrupa'nın istediğin yerine git, hiç fark etmez. Hiç umurumda olmuyor. Ama ne zaman Türkiye'ye adım attım abi, ekstra bir keyif oluyorum yani. Kuş gibi oluyorum. Dorse varsa bugün geri döneceğim, düşün yani. Kaç saat? Belki 24 saat bile kalmayacağım. Evet, burası da Can Petrol. Bizim şirketin anlaşmalı olduğu yer. Buradan mazot alıyoruz. Benim talimatım atılmıştır şimdi. 100 litre mazot alacağım. Perona yanaştık. Hadi. Görüşürüz. Mazot sonrası. Ülkeye girdik. Bir duş almamız lazım değil mi? Duş alacağız şimdi. Önce ıslıyorlar. Sonra makineye gireceğiz. Ondan sonra da şirkete doğru devam İnşallah. Sefer videosunda görüşeceğiz ama öncesinde belki bir garaja giriş videosu yapabiliriz. Orada bitirelim. Aynen. Garaja girerken bitirelim. Aracımızı yıkattık. Vallahi tertemiz oluyor he. Bici bici yapıyoruz yani. Çok soğuk bir hava var. Babaeski servis alanı burası. Opet'teyim. Tır yıkama 400 TL. Geçen servis 300'dü. Yaklaşık %35 zam yapmışlardı. <laughs> Her şeye gelmiş muhtemelen gene. Neyse. Hadi devam, şirkete doğru geçelim. Nihayet geldik garaja. İstanbul garajdayım şu an. Getirdiğim dorsenin bakımları yapılıyor. Sol tarafında arkada boynuz lambası dedikleri bir lamba var. O çalışmıyordu. Onu yapacaklar. Ondan sonra şu karşıya çekeceğim. Ve yeni alacağım dorsede evet şu 051. Gene HOLLANDA'ya gidiyoruz. Eğer son dakika bir değişikliği olmazsa bu sefer de bunu alacağız. Gene dereceli gideceğim. Artı 4'le. Gene İzmir'e. İzmir'den yükleyeceğim. Gene Hollanda'ya.
Nasip artık. Nasip kısmet. Gene Hollanda'ya gidiyoruz. Yolda görüşürüz artık. Gene feribota bineceğiz. Feribotla karşıya geçip oradan devam. Ama bu kez bir değişiklik yapacağız. İzmir'e iç nakliyede götüreceğim. Şu dorselerin arka tarafında bir şirket var. Oradan iç nakliye yükleyeceğim. Sabah 5'te de boşaltmam var. Günaydın. İzmir'den herkese merhaba. Evet, İzmir'deyiz. Binde bir olacak şey oldu. <laughs> Yükleyip boşaltmaya gittim. Hollanda'dan da yükledim.
3 kilometre sonra sağdaki çıkışa gir.
Geri geldim garaja. Hemen gelir gelmez dorseyi bıraktım. Yeni bir dorse. Dorsem orada, çabuk ol. Yarın yüklemem var. Nereden? Gene İzmir'den. Gene Hazal Tarım'dan. Hazal Tarım'a gidiyoruz şu an. Torbalı'da. Torbalı'ya tam girmiyoruz ama. Gene aynı yerden yükleyip aynı yere götüreceğim. Binde bir denk gelir böyle şey. Bu da bize denk geldi yani. Hazır buraya İzmir'e girmişken size de burayı göstereyim istedim. Şöyle bir çekim yapalım buralarda İzmir'de. Sollamayalım. Döneceğiz şimdi çünkü. Anlat bakalım. Sende ne var ne yok be? Görüşmeyeli. Evet, şuradan Aydın istikametine devam edeceğiz. Bu arada 30 kilometre yolumuz kaldı.
Aslında şey vardı, iç nakliye vardı. Bizim şirketin oradan yükleyip buraya boşaltacaktık. Son anda iptal oldu. Ben de boş geldim. İşimizi bitirdikten sonra, yani yüklemeyi yaptıktan sonra buraya tekrar geri geleceğim. Şuradaki kulelerin dibine. Çünkü orada gümrüğümüz var. Orada gümrük yaptıracağız. Evet, Çeşme Aydın Havaalanı yoluna buradan devam ediyoruz. 12 derece, 12 derece sıcak var ve bugün 16 Şubat. Öğleyin tam güneşin ortada olduğu vakitlerde, pik saatlerde muhtemelen 17-18 dereceyi, belki 20 dereceyi görecek açık bir hava var çünkü. Sıcaktan soğuğa doğru gideceğiz. Dün dorsemi aldım. Dorsede sıkıntı vardı. Biliyorsun frigo var yine sırtımda. Gene kuru meyve götüreceğim. Kuru meyve ve kuru sebze. Domates, incir. Gene doktorluk. Dorsenin motoru çalışmıyordu. Sabah bayağı bir uğraştım onu. Hava yanmıştı. Havasını aldık. Aküsü zayıftı. Takviye yaptım, çalıştırdım. Zorladı biraz ama hallettik. Evet. Kaldı 29 kilometremiz. Oraya kadar gidecek olursak çok zaman alabilir yani. Çok uzatmayalım. Biraz daha gidelim. Evleri bitirdiğimiz zaman, yani yerleşim birimini bitirdiğimiz zaman videomuzu kapatalım.
Sonra bir de yükleme yerinde alırsak küçük bir şey, ondan sonra da videoyu paylaşırız artık. 30 dakikalık, 40 dakikalık böyle bir şeyler yapmak lazım. Sık sık yapmak lazım. Dayımıoğlu, tamam beni solluyorsun da benim şeridime niye giriyorsun yani? Zaten senin normalde en soldaki şeride geçmen yasak. Ama geçiyorsun. Hadi geçtin. Benim şeridimi niye ihlal ediyorsun? Değil mi? Ortalayıp gidemiyoruz nedense. Biz herhalde millet olarak böyleyiz yani. Şeridi ortala ya. Sollarken ne soldakine ne de sağdakine yanaşma yani. Evet, İzmir'e çıktık. Ya haydi devam bakayım şeyde. Yükleme yerinde görüşürüz.